Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Taksim Evaluatör oynuyoruz. Paramı çekeyim. Her yer. Tatil vlog da geliyor. Al ya. Paramızdan gitmiyor. Oyna. Ne yapalım? Bu mu? Bu mu? Bu mu? O P T O P T P T karanımızı tik tik tik. Son dersimiz matematik. Bu. Sabah sabah saat altıları severim. Şimdi geldik. Oyun kontrol one. Verdim mi abicim? Nasıl yapıyorduk? Hatırlayan var mı? Buradan ekran kontrol. Ha. Opaklık açık. Heh, kontrol editörü. Şimdi bunu kaldırmamız gerek. He. Tamam. V. Ha yok. X D. Bu da bu da A. A A D. Tamam. A D yaptık. Şimdi bu bu da V. Bu da S. Bu Q. Bu E. Bu bu G. Bu da ne olsun? G. Bu da F. Dörtler F. Noktaya dokun yine. Abi ya ya. Onu da ne yapalım? Ü. E, C.
Hayır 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 hayır. Sil. Bana ne? Bana. Aa, sildik, çok iyi. Burası silecek. A. D. Değil mi? Evet arkadaşlar, bunu ne yapalım? Ee, bunu da vites atmak. Ne yapalım? Shift. Evet evet shift. Shift. Shift atıyor galiba. Neyse. Şimdi burada da ne yapalım? P. Bunu hep kullanıyorum. Bunu da en yakın H'yi kullandık mı? Yok, H. Şey. O zaman bunu da O. Çalıştırma. X. Kaydet. Kaydettik. Kontrol editörünü kapat. Evet, çalışıyor. Ha, çalıştırmadık. Çalıştırdık. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Neyse. Bana. Abi buradan bunu yapamadık. Başaramadım. Car Driving Simulator değil. Stumble Guys. Sonra onu yirmi abonede çekeceğim. Red Ball, Chat Master, hayır, Minecraft. Evet, Minecraft. Minecraft arkadaşlar, Minecraft çekiyoruz. Olmadı çünkü. Onu videodan sonra ayarlamaya çalışacağım. Ya da sileceğim. Hmm. Kaynak, kaynak paketler. Yeni yeni dünyalar yapıyorum arkadaşlar. Şaşırın şaşırın arkadaşlar. Neler yaptım be, neler neler. Şimdi arkadaşlar burası toprak world.
Burası bariyerlerle kaplı. Burası mini köy. Şimdi burası köy. Tamam mı arkadaşlar? Burası New World. Yani dünyadan dünya. Mesela ben dünyadan dünya yapacağım. Burası şey orman. Yaptım orman. Orman yaptım. Saç güzel ama. Orman yani. Ve hala da ev yapıyorum. Yani bunu göstermeyeceğim çünkü arkadaşlarım çalabilir. Burada burada böyle şeyler var. Öyle. Arkadaşlar bir dakika geldim. Şimdi evleri tanıtayım. Burayı keselim keselim burayı. Evet, evet. Evin içi boş. Evet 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 evet. Perfect boom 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 yes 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 ship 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 w w w yes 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 yes. Yani Ocak, Şubat, Mart, Ocak, Şubat. Şarkır tam yok ya. Tabii ki de yaratıcı da yapıyorum. Hayatta kalmada oynuyorum. Birinci kural bu. Burada hep toprak geçerli. Bilmiyorum ben. Hayır, ben burada doğmayacağım. Hmm. Tamam. Evimiz hazır. Yaptık. Hı. Burası çalışma yeri. Koydum vallahi oraya. Ne uğraşacağım? Kırdım orayı, yaptım işte. Hemen evleri yapıyorum. Sonra burası örnek işte yapıyorum. Burası Mert'le bizim evimiz. Çaktırmayın. Bu burası benim onun. Ya da bu burası benim ya da onun. Hayır, orası benim. Neyse. Böyle işte New World. Yani elmastan world'lar falan açacağım. Yapacağım yani. Diyecektim. Heh, ev burada. Tatil vlog az kaldı. Bakalım arkadaşlar kaç gün var. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı gün. yirmi altısında çık, yirmi yedisinde çıkıyoruz işte. Ama sabah. Sabah sabah video çekmem ama. Kim çeksin ki abi? Bir tek ben çekerim sabah sabah.
Ne oluyor ya? Bismillah. Hmm, dokuz dakika olmuş. Neyse. on dakikada kapatıyorum arkadaşlar. Kaç dakika? Uzun ama özür dilerim. Uzun olduğu için. Şöyle tanıttım. Bakın. Şimdi en en doku en küçük dokunuşu yapıyorum. En en. O piti piti karelama sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik ama gittik temizlendik tik tik son dersimiz matematik tik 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 bu geldi evet. Harbi bakın böyle tik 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 oldu, hemen buraya, buraya geçti. Sev, sevmediğim ama ne? Böyle yapayım bari. Böyle. Evimiz hazır. Ee, bir dakika. Domuzcuk, domuzcuk, domuzcuk. Şöyle F beş. F beş. Motorum benim. Karakterim güzel. Hihi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.